Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz? Elimde hiçbir şey yok. Evet hayır da değil. Her zaman evet hayır çekmek zorunda değil. Slime videosu. Bu sefer kutusuyla başlamak istedim. Açıyorum. Bunu tenle karıştırdım. Ay yarısı varmış. <laughs> Aldım. Bak şu yarısı. Ay yarısı değil, minicik. Mini minnacık. Şimdi çıkartıyoruz arkadaşlar. <laughs> O nasıl ses ya? Arkadaşlar bakın. Ben bu slime'ları artık Buğulem'den daha güzel oynuyorum. Kaç abone attım kanalıma. Atmazsam ne olur? Bak. <laughs> Çok güzel. Bak şu da şöyle. Bak bunun bir özelliği var. Böyle böyle atma var. Ama en güzel slime'ları ben oynuyorum. Vallahi en güzel slime'cı benim. O yo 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 yo. Bu sefer kısa kollu giydim. Ya. Ya. Yeah. Wow. Wow. Hava. Bakayım şimdi. Aa. <laughs> Ben bu manyak slime. O, R, Ö, Ö. Arkadaşlar ne oldu? Şıklısın. Bunu tenle karıştırdım. Böyle bir renge döndü. Mavi renk hala.
Gel. Gel.
Yok yok. Ama annem kuş yakalıyor. Bir kuşu da göstereyim size. Bak, ay gösteremedim arkadaşlar. Peki slime'ı bırakayım. Bekleyin. Kuş göster. Bakın şurada. Kuş göstereyim. Ay gösteremiyorum. Gösteremiyorum kuşu. Şimdi hala devam edelim videomuza. Kısa bir böldüm ama yer filminizi bölebilirim arkadaşlar.
Hemen videonun sonuna geleceğiz. O no. Şöyle yaptığımızda videonun sonuna geleceğiz. Bak şöyle. A A A A A A yaptığımızda videonun sonuna geleceğiz. Vay. Ben kameraya bakmayacağım. Hep azıcık da slime'a bakacağım. Tamam mı? Arkadaşlar videonun ay bekle şöyle yapacağım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çiki çiki buba. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ayak parmağımla kapatabilir miyim bence? Ay.